İman Nur'un katkılarıyla hazırlanan Rotamız İnsan başlıyor.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyina Muhammed. Kıymetli dostlar, değerli kardeşlerim, sevgili Halishane takipçileri. Rotamız insan dedik. Yeni bir isimle Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin insan yetiştirme sürecine yeni bir adla devam ediyoruz. Bir önceki bölümde Abdullah bin Amr radıyallahu anh'ın ibadete düşkünlüğü, bilgiye düşkünlüğüne dair oradaki kıvamı, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği ölçüyü efendim görmeye gayret ettik. Hocamın o güzel dilinden, o güzel tespitleriyle. Şimdi bir sonraki adımda bir başka şeyde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu nasıl dengeledi, nasıl düzenledi, ona nasıl bir rota belirledi? İnşallah Hüseyin Hocam'la bu bölümde de yine Abdullah bin Amr özelinde onu görmeye gayret edeceğiz Hüseyin Hocam. Eyvallah Üstad.
Bismillahirrahmanirrahim dedik hocam. Rotamızı bulmak için çıktığımız yolculukta Allah yardımcımız olsun.
Amin, amin, amin.
Gittiğimiz yerde de Allah Resulü'nün mahşerle ilgili bir hatırlatması vardır. İnşallah gittiğimiz yerde rotamızın sonunda bizi bekleyen Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam.
Allahümme salli ala Muhammed.
Rotamız ona çıksın. Rabbimizin huzuruna çıksın hocam. Bunun için bir soru soruyor Abdullah bin Amr. Ya Resulallah, cihada çıkıyoruz. Allah rızası için çıktığımızı, Allah yolunda olmak için yaptığımız bir eylem olarak ifade ediyoruz. Bize bunun ahlakını anlatır mısın diyor. Hmm. Ahbirni anil cihadi vel gazvi.
Cihat ve gazve.
Ben bize haber verir misin diyor. Burada nasıl bir tavır takınmamız lazım? Ölçümüz ne olmalı?
Buradaki ahlakımız ne olur?
Ahlakımız ne olmalı? Duruşumuz ne olmalı? Bunun üzerine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle diyor. Her şeyin ahlakını attığı gibi orada da bir rota çiziyor. Eğer de in katelte katelte sabira. Gerçekten sabırlı, dirayetli olursa.
İlk ihtiyacın.
Tabii ki ihtiyacım bu.
Evet.
Hemen ilk zorluğu gördüğünde geri adım atmazsa. Muhtesibe. Bir gösteriş için değil, dünyevi bir beklenti itibar için değil. Tamamen Allah'ın emrettiği, Allah rızası için yapılması gereken bir eylemi yapmak için ve karşılığını ondan bekleyerek çıktıysan, o zaman diyor, ba'asekallahu sabiran muhtesibe. İşte bu çıktığın yolculukta, bu verdiğin mücadelede Allah da seni aynı niyetlerle diriltir diyor.
Yine üstad, e, hep ben ne anlıyorum diyorum ya, hani bana ne der? <laughs> Yani bu hadis bana ne der?
Bu çok kıymetli.
Mesela o sabır, sabır, sabır kelimesini orada gördüğüm an aslında savaşın en önemli şeyi sabırdır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem özelinde, Efendimiz, rehberimiz özelinde bakarsam hemen mesela savaşa çıksanız bile savaşta yapacağınız Hazreti Muhammed'in öğrettiği ahlak sallallahu aleyhi ve sellem öldürmemek. Ve savaşa çıkarıyor seni ama öldürmemeye dair.
Tabii tabii.
Peki öldürmemenin efendim en iyi şeyi nedir? Yani en iyi yöntemi nedir? Sabırlı olmaktır.
Sabırlı olmak.
Tabii.
Acele etmemek.
Evet, yani cihada çıkan bir adam, hacca çıkan bir adama da sabır lazım. Ama cihada çıkan bir adama da sabır lazım. Çünkü o cihat e, havası, o savaş havası, hani mesela bir e, çok enteresan, onu Peygamberimiz yönetiyor Hüseyin Hocam. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gazveden dönen, Medine'yi beraber dönüyorlar, bir savaştan dönmüşler, dönüyorlar, bir zafer kazanmışlar. Bir savaşta galip gelmişler ve Medine'ye doğru gel- gelirken tabii ki haklı olarak da insanlar dışarı çıksınlar, bizi bir karşılasınlar. Ama onun da yöntemini dini olarak şey yapıyorlar, tekbir getiriyorlar. Allahu Ekber diye bağırıyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, sizin diyor efendim <laughs> şu anda diyor ismini telaffuz edip yani onun için yola çıktınız, onun için yaptınız ettiniz, ona haber vermeye çalışıyorsunuz. Çünkü sizden uzakta değil.
Sabır.
Sizin develeriniz, bindiğiniz develerden size daha yakın ve sağır değil.
Aynen.
Orada da bir ahlak Hüseyin Hocam şey ortaya koyuyor. Savaşa çıkan bir adamın en çok ihtiyacı olan şey evet, her açıdan sabırdır.
Her açıdan sabır. Öldürmemek için de sabır.
Ya.
O yolda kalmak için de sabır.
Evet.
Tabii.
Çünkü başka rivayetlerde var hani Hüseyin Hocam mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hani bir savaş meydanında yapmayın dediklerinden bazı şeyler gördü. Ama gördüğünde çok Efendimiz, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tepkisi çok sert oldu.
Hatta en çok sabır nerede lazım hocam?
Evet.
Zaferi kazandığını düşündüm.
Tabii. Evet.
Onun da örnekleri var Allah Resulü'nde. Kazandık diye sabretmeyip düşman yanlışlar.
Uhud.
Uhud öyle. Tabii.
Onun için sabır, çıkarken de sabır.
Her tabii.
Efendim de sabır, sonrasında da sabır.
Her açı, her, her açıdan.
Ha, çok güzel. Harika, süper.
O yüzden iki tane ahlak atıyor. Sabrederek ve tamamen Allah rızası için çıkılan bir yolculuksa diyor. Allah'ı da karşında öyle bulursun diyor. Eğer ömür bittiyse diriltildiğinde Allah'ı böyle bulursun diyor. Allah'la böyle karşılaşırsın. O in katelte tam tersini söylüyor. Muraiyen, eğer gösteriş için çıktığın bir yolculuksa.
Onu da şöyle tercüme etsen kızar mısın bunu üstad?
Estağfurullah.
Kahraman desinler.
Tabii tabii hocam.
Evet.
Kahr, tabii kahraman beklentisiyle çıktığım bir yolculuksa.
Evet. Vay be. Vay be. Evet, evet. Vay be, ne savaştı.
Mukathiran, menfaatini, itibarını çoğaltmak için.
Evet. Veya malı.
Malı.
Ganimet hedefli, ganimet merkezli.
Ne getirebilirim?
Harika.
Herkes neye ihtiyaç duyuyorsa onu çoğaltmaya çalışıyor.
için çıktıysan ba'athekallahu, Allah'la da diyor muraiyen mukasira. O niyetinle, o ahlakınla karşılaşırsın.
Allah diyor, Allah'cığım her şey sana bağlı.
Allah için bir sıkıntı yok.
Çok güzel o söz. Ne sana?
Karşına nasıl çıktın? Tabii tabii tabii.
Allah Allah.
Yani ben şöyle diyorum, savaşa nasıl çıktıysan Allah'ın karşısına öyle çıkarsın. Veya bir ibadete, bir yola nasıl çıktıysa
İslam'a dair bütün emirlerde geçerli bu Hüseyin Hocam. Bütün emirlerde. Kıldığın namaz, namazda da ilintili bu. Tuttuğun oruçta da in, ilintili. Gittiğin hacca da ilintili. Her şeyde okuduğun Kur'an'la da ilintili.
tabii, tabii. Hepsi, hepsi bütün hayatın bu yazılımıdır. O hayata nasıl attığın her adımı nasıl atıyorsan, hangi ahlakla atıyorsan ve ahlaksızlıkla onunla karşılaşırsın. Bu kadar net. O yüzden peşinden diyor ki ya Abdullah, ey Abdullah'cığım diyor. Kısaca net bir daha ifade edeyim. Ala eyyi halim katette ev kutilte.
Evet, ya Abdullah'da yine senin tercümeni yapalım Hüseyin Hocam.
Tabii.
Ey Abdullah kaldıralım üstad. Ey, ey'i kaldır hadi Abdullah'cığım.
Abdullah'cığım.
Evet Abdullah'cığım. Nasıl öbür Ayşe'cimse bu da
Aynen öyle. Aynen öyle.
Abdullah'cığım ne nasıl diyor sonra?
Kardeşim benim, hangi halde Allah yolunda çıkarsan, hangi halde savaşırsan, hangi halde öldürülürsen, ba'athekallahu ala tikel hal.
Ya Abdullah.
Allah seni o halde diriltir diyor. Allah'ın karşısına o niyetle çıkmış olmak, Allah muhafaza. Onun ahlakını da böyle atıyor hocam.
Evet.
Ve bunun bir örneğini göreceğiz hayatında.
Evet evet. Burada şimdi şey, şeyi bulduk hocam. Tırnak için alacağımız yeri bulduk. Rotamız niyet, rotamız sabır.
Tabii.
Evet evet. Müslümanın rotası.
Doğru niyetle ve sabırla doğru.
Evet. Müslüman rotasının ana şeyi.
Gayret.
Evet evet. Niyet, evet, gayret ve sabır.
Gayret. Tabii tabii. Aynen öyle hocam.
Allah Allah.
Yine bir diyalog hocam. Böyle diyalogları çok. Efendimizle baş başa kaldıkları için Abdullah bin Amr.
Harika, süper.
Bir gün diyor Allah Resulü bana şöyle dedi diyor. Baş başa bir diyalog. Durumun, ortamın o kadar bozulduğu dönemlerden bahsediyor. Şöyle dönemler olur diyor. Hatta husaletin minen nas.
Hatta
Öyle diyor, insanların dökün husale.
Husale.
Öyle insanlar etkili olur ki diyor. Öyle insanlar öyle iş yapmaya başlar ki döküntü olur diyor ahlak.
Evet.
Yeter. Hiçbir şey kalmamış insanlar e, konuşmaya başlarlar diyor. İş yapmaya başlarlar. Onlarla muhatap olursunuz diyor. Ahlak, her şey sıfırlanır. Bütün diyor güven sarsılır. Her şey birbirine karışmıştır. Dedi diyor, hatta şöyle yaptı diyor.
Her şey birbirine girdi.
Her şey bir neyin ne olduğu belli değil. Ne liyakat kalmış, ne ahlak kalmış, ne bilgi kalmış, hiçbir şey kalmamış.
Evet. At izi it izine karıştırıyorlar ya.
Yani aynen.
Ha.
Böyle dönemlerle karşılaşabilirsin Abdullah'cığım dedi diyor. O zaman ne yapacaksın?
Hmm.
O zaman nasıl tavır takınman lazım?
Orada da çok güzel bir şey böyle insanın kayma ihtimali olan bir alan açılıyor Hüseyin Hocam. İşte hangi alan o insanlar yoldan çıktı, mahvoldular, işte bozuldu millet falan filan gibi çok rahat bir hem sizi tatmin eden hem de efendim ee, sizin yapmanız gerekenlerden sizi uzaklaştıran bir şey.
Tam bir kayma noktası.
Bir, tam bir kayma noktası orası, evet.
Kayma. Orada ne yapman lazım? Nasıl olman lazım? Halin ne olur diye soruyor. Bunun üzerine de Abdullah bin Amr Efendimiz'e soruyor. Peki ya Resulallah diyor. Sen sordun diyor, keyfe diyor. Keyfeli ya Resulallah. Ben nasıl davranmam lazım burada ortamda?
Evet.
İnsanlar helak oldu, bozuldu, yok oldu. Ortam bildiğiniz gibi değil diyerek az önce bahsettiğiniz gibi söylem mi geliştireyim? Nasıl bir tat?
Ne yapmam lazım?
Ne yapmam lazım? Bir şey yapmam lazım. Ben o ortamı yaşarsam. Ki nitekim yaşıyor. Kendi ömrünün sonlarına doğru. Aleyhisselatü Vesselam te'huzü mâ ta'rif. Çok iyi bildiğin doğrulara sımsıkı sarıl.
Evet.
Te'huzü mâ ta'rif. Yapman gerekiyor kesin emirler, kulluğa dair, ahlaka dair.
Tam tercüme kendin, kendine yönel.
O hemen geliyor zaten.
Biliyor musun?
Güzel, harika hocam.
Evet.
Sizin de okuma lazım.
Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs> Allah. Ve ted'u mâ tunkiru. Bilmediği,
Evet.
yanlış olan, kesin yanlış olan hususlarda ol, terk et onları, hiç bulaşma. Şöyle miydi, böyle mi, ortam bozuldu, ne yapalım, mazeret arama diyor.
Evet.
Kesin haramlardan, kesin yanlışlardan o ana çizgileri iyi koru diyor. Oralarda.
Evet.
Sonra ve aleyke hassatek.
Kendi yan.
Yapman gerekenlere odaklan.
Tam geldi orası.
Tabii.
Aleyküm.
Kendi sorumluluklarına odaklan.
Evet.
Kendini kurtarmaya bak yani.
Evet.
Kendini kurtarmak burada en büyük sorumluluk.
Şimdi Hüseyin Hocam bak mesela o gün, o dönemde hani ülkenin, şehrin efendim yaşadığı olayların bütün insanların haberdar olarak gündem olması çok zor.
Aynen.
Bugün dünya avucumuzun içinde ve oturursun efendim birçok şey konuşursun.
Tüm gündemle olur.
Evet yani öyle şey olur ki yani akşam televizyonun başına oturursun, akşam yemeğinden sonra gece saat ikide üçte bile kalkamazsın.
Aynen öyle.
Evet. Ama bu arada bir sürü şey ıskalarsın işte.
Oo, hem de neler ıskal.
Yani kendine dair bir sürü şeyler geçer gider. Onunla beraber tatmin olursun. Sabah kalkarsın oturduğunda o gündem olur. O gündemi konuşmaya başlarsın. Ama kendin gündem olmaktan çıkarsın. Halbuki insan evet evet.
Kendi tabii, kendi özelin o anda yapman gereken.
Evet.
Kulluğa dair, insanlığa dair, hayatına dair.
Evet, evet.
Onların hepsini ıskalarız hocam.
O anda yapman ve yapmaman gerekenlere yoğunlaş diyor. Yani yapman gerekenler, onları öncelle ve yapmaman gerekenler. Ha bir nevi şöyle de var burada Hüseyin Hocam. Burada ben şunu anlıyorum. Yani yangına su taşıma.
Tabii.
Yangına su taşıma. Bir, bir yangın başlamış. Senin görevin başladı bu zaten yandı, yarıya kadar da yandı. Efendim şey yaptı falan deyip oraya şey yapma. Yani or- orayı yuvarlanma.
Aynen, aynen.
Evet, evet.
Peşinden ve iyyâke ve avânnahum. Aynen dediğiniz hocam.
Evet.
O herkesin daldığı, kendini kaybettiği o akışın içerisine dal. O genelin, o şöyleymiş, gündem şöyleymiş, şöyle oluyormuş. Çünkü onlar dediğiniz gibi hocam, o tür gündemlere daldığımızda bir yapmamız gerekenleri ıskalıyoruz. İki yapmamamız gerekenleri yapmaya başlıyoruz.
Tabii.
O kaosu, yangını, sorunu. Cümlelerimiz de öyle oluyor, adımlarımız da öyle oluyor.
Şey de oraya oturuyor işte. Men kâle heleken nâs fehuve ehlekuhum.
Tam. Aynen.
Bak burayla beraber nasıl oturuyor?
Aynen.
Efendim insanlar helak oldu, yoldan çıktı. Efendim işte bozuldu. Toplum çok bozuldu, gençlik yoldan çıktı vesaire falan filan gibi şeylerle andaki adamın bu, bunu, bunu da kaçırmayın diyor. Bu da iyi bir alamettir. Andaki adam bozuldu diyor.
Tabii.
Bunu söyleyen diyor, andaki helak oldu.
En çok, en çok helak <laughs> farkına bak.
Evet, farkındayım. Evet.
Çünkü neden en çok helak olandır?
Evet.
Kendi helakının farkında değil.
Değil, evet.
Bu kadar bütün her yer helak olmuşken
Evet.
ben neyim? Ben de o sürecin bir parçasıyım. Bunun farkında değilim.
Hani şey örneği gibi, Hüseyin Hocam, müsaade edersen onunla bitirelim.
Estağfurullah.
Hani işte e, anons geçiyormuş şey radyo e, trafik şeyle alakalı. Efendim bizim e, te- temelimiz şey yapmış. E, yanlış istikametten yola girmiş. Yani gitmesi gereken yol değil, diğer bir evet, ondan sonra diyormuş ki uyarıyor o şeyle, anonsla insanlara diyor ki yanlış istikamete girmiş diyor, bir şey var diyor. Yani ters yöne girmiş bir araba var. Aman dikkatli olun diye uyarıyor. Onu dinliyor ama o kendisine hiç şey yapmıyor. Üzerine alınmıyor, diyor ki ne bir tanesi diyor. Bütün herkes diyor yanlış istikametten geliyor.
Tam tam da odur hocam işte. Tabii. Allah muhafaza. Tam tersini diyor Aleyhisselatü Vesselam. Sen bireysel bir kul olarak yapman gerekenler var. Onlara odakla.
Kendini kurtulmuş görme.
Kurtulmuş görme.
Evet.
Tabii.
Ve kendini de kurtarıcı olarak gör.
Kurtarıcı da. Kurtarıcı da.
Eyvallah üstad.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Çok güzel bir öz eleştirisi var hocam.
Evet.
Yani ömrünün sonunda yaşadığı trajik olaylar var. Kısmen içinde oldu. Çok değerli bir öz eleştiri. Onu da bir sonraki bölüm.
Bir sonraki bölümde de o öz eleştiri çünkü bize en çok lazım olan efendim bir şey.
Özel.
Son bir bölüm olacak o zaman. Abdullah bin Amr radıyallahu anh alakalı.
Bir bölüm daha.
Yani insan öz eleştiri yaparsa nasıl yapmalı? Birkaç örnek daha onun yanına getiririz.
Hayatıyla yüzleşiyor.
Evet, hayal, onu e, çok ihtiyacımız olan bir şey o öz eleştiri dediğimiz, hiç yapmadığımız yani öz eleştiri. E, dolayısıyla onun ahlakını da birkaç örnek daha getiririz inşallah. Onunla beraber onu, onu öz eleştirinin ahlakı nedir onu da görmüş oluruz. Tabii ki bir sonraki bölümde evet, rotamız insan.
Bu bölümde yine sona erdi. Bir sonraki bölümde tekrar buluşmak, görüşmek, kavuşmak, muhabbet etmek dileğiyle. O ana dek Allah'a emanet olun kıymetli kardeşlerim.
Sağlıcakla kalın, rotada kalın.
İman Nur'un katkılarıyla hazırlanan Rotamız İnsan sona erdi.